Evet arkadaşlar, link paylaşımları bölümüne geldik. Şimdi hemen girelim şu sitemize. Sitemizi böyle yapmıştık. En son bu ürünün içinde bu şekilde bir yazılar yazmıştık. Şimdi bunları yazarken de arkadaşlar, yazdıktan sonra da link paylaşımı yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın burada zaten birçok link paylaşımı var. Bunlar zaten bizim SEO kriterini yerine getirdiğimizi gösteriyor. Ama biz yine de burada link paylaşımını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şunun altına da hemen polo çantalarının en çok satanlardan bir tanesi de buraya geliyorum. Mesela çantalardan bakalım. Bayan klasik çantalara girelim. Bunların hepsi zaten neredeyse polo. Bakın şuna benzeyen sırt çantası arıyor. Sırt çantası varsa sırt çantası ekleyin. Ama bizde şu anda sırt çantası olmadığı için şunu vereceğim ben link olarak. Bunu paylaşırken de geliyorum buraya. Ürünün resmini alıyorum. Şuydu. Bakın burada küçük resim olarak ekle diyorum. Küçük, orta, büyük var, tam boy var. Ben küçük olarak ekle diyorum. Ürüne yerleştir diyorum. Bakın buraya geldi. Polo çantaların en çok satanlarından biri de şöyle yapalım. Polo çantalarının en çok satanlardan bir tanesi de burası. Bunu gidip link vereceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın burası. Bu linki buradan kopyalıyorum. Ctrl C ile. Geldi bunun üstüne şuradaki link ekle bölümü var. Bağlantı ekle. Tıkladım. Bakın burada internet adresini yapıştırın diyor. Yapıştırdım Ctrl V ile ve Enter'a bastım. Artık burada bir linkimiz var. Yani link bağlantımızı da yaptık. Burada alakalı ürün gösterip müşterilerimizi oraya yönlendirmemiz gerekiyor. Güncelle dedim. Yenile dedim. Pardon, burası değildi. Bayan çantalara girelim hemen. Şu üründü. Girelim bir bakalım. Bakın. US Polo çantanın en çok satanlardan bir tanesi de, bunu tabi biraz havada kalmış. Bir şeyler daha yazalım. Adı neymiş bu ürünün? Şumuş. Siyah el çantası. US Polo siyah bayan el çantasıdır. Enter yaptım. Şuraya bold ve italik yaptım. Arkadaşlar şimdi size bunlar zor geliyor, uzun sürüyor olabilir. Ama bunları bir kere otomatiğe bağladığınız zaman bunlar çok hızlı ilerleyecek. O yüzden gözünüzde büyütmeyin. Alışacaksınız, hızlanacaksınız ve bundan para kazanacaksınız arkadaşlar. Bu yaptıklarınız boş iş değil. Facebook'a girip saçma sapan yazılar paylaşacağınıza, Twitter'a girip saçma sapan yazılar yazıp fotoğraflar paylaşacağınıza bunları yaptığınız zaman para kazanacaksınız arkadaşlar. Facebook ve Twitter, Instagram bunlar size para kazandırmıyor. Ama bu şekilde yazılar yazıp paylaşımlar yaparsanız bunlar size sonucunda para kazandıracak. Güncelliyorum. Son kez girip bakıyorum. Evet, link paylaşımını yaptık. Görsellerimizi ekledik. H1, H2, H3 kullandık. Burada işte bold italik kullandık. Genel makale içinde kullanacağımız her şeyi yaptık arkadaşlar. Google Kafein'den biraz bahsedelim.